Güz suları bizim şehrin önünden akar. Kış savunması. Bizim şehir üst öbür şehirlere. Dakika şimdi bir doğum kamerası. Ölümü çeker. Geleceği parmakların bir bir gösterdi. Yeşil bir harmani dizlerinde. Çek denizi aradan. Ant anıtları koy. Eski çağ taşlarının üstüne, yeni çağ silahlarının üstüne. Eylem öylesi. Gül kurularını birbirine bağladık. Ekmeğimize bulaşan çağın hakkını kitabı açarak bıraktık. Daha dinç ötede, gerçekte olduğundan daha parlak, yeresel, 33 katlı bir yapı gibi, damarlarımızda dolaşan kan gibi. Hamit çizgisi. At ipi atladı, kitap soluyan atlar. Çocuk atı çağırdı, at çocuğu tanıdı. Denizi çek annemin başörtüsüyle ey sevgili. At geçer o zaman denizi. Bilirsiniz, ormanlarla sonsuz bir at gelir. Görmüşsünüzdür. Çocukların rüyalarında da gelir. Biner ona sünnetçi. İyi binen ata bir solukta geçer Hazer'i. Yeni Ali Paris'i atla dolaşacak. Tur Dağı'nı yaşa, ki bilesin nerede Kudüs. Ben Kudüs'ü kol saati gibi taşıyorum. Ayarlanmadan Kudüs'e boşuna vakit geçirirsin. Buz tutar, gözün görmez olur. Gel, anne ol. Çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar. Adam baba olunca içinde bir Kudüs canlanır. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin.
Kudüs davasının yılmaz savunucularından Üstad Nuri Pakdil'in ifadesiyle hepinizi anti-emperyalist, anti-kapitalist, anti-nazist, anti-sosyalist ve en önemlisi de anti-firavunist bir biçimle selamlıyoruz. Ne mutlu Müslümanım diyene.